Bu videoda sizlere Amazon Handmade'i anlatacağım. Ben burada bir fırsat görüyorum. Çok da fazla kişi bu konudan bahsetmiyor ama sizlere bunu anlatmak istedim. Etsy'de birçok kişi satış yapıyor. Aslında bu handmade el yapımı kategorisinin lideri biraz daha Etsy. Ama son zamanlarda biliyorsunuz bazı sıkıntılar olmaya başladı Etsy'de. Orada da yine iyi satışlar yapılabilir. Ancak bir alternatif arıyorsanız bence bu Amazon Handmade. Amazon Handmade tarafına çok ciddi yatırım yapıyor. Şimdi sizlere Amazon Handmade başvurusu nasıl yapabilirsiniz? Nasıl hesap açabilirsiniz? Ve Amazon Handmade'deki özelliklerden bahsedeceğim. Bir kere öncelikle Amazon Handmade satış yapmak istiyorsanız öncelikle bir Amazon hesabınız olması lazım. Yani özellikle profesyonel bir hesap olmanızı istiyor Amazon. Profesyonel Amazon hesabı açmanız lazım. Bu konuyla alakalı zaten YouTube'da hem Amerika şirketi hem Türk şirketiyle nasıl Amazon hesabı açabileceğinizi anlatmıştım. O şekilde bir Amazon hesabı açmış olmanız lazım. Daha sonra Handmade başvurusu yapabiliyorsunuz. Onun için de zaten Amazon Handmade yazarsanız şöyle bir sayfa karşınıza gelecek. Join our maker only community for our sellers yazıyor. Bakın burada aslında Handmade başvuru tarafı bu. Burada güzel bir konu var, şöyle anlatayım. Siz normalde profesyonel bir Amazon hesabı açtığınızda 39 dolar aylık üyelik ücreti ödüyorsunuz. Ama Amazon bu konuyla alakalı hem bence Etsy ile rekabet ettiği için hem de bu konuyu geliştirmeye çalıştığı için bu 39 dolardan feragat ettiğini söylüyor. Ve siz Handmade başvurusu yapıp onaylandığınızda bu 39 dolarınız zaten hesap açtığınızda ödeyeceksiniz. Onu geri alabiliyorsunuz. Bundan sonra da aylık olarak bu ücreti ödemiyorsunuz. Bir diğer Etsy'den farkı da Amazon Handmade ile alakalı karşılaştırmalar yapacağım ama en büyük farkı da yine listeleme ücreti bulunmuyor. Etsy'de biliyorsunuz her liste için 0.20 cent ücret ödüyorsunuz. Ama Amazon Handmade'de bu herhangi bir liste ücreti yok. İstediğiniz kadar listeleme yapabiliyorsunuz. Komisyonlar nasıl? Amazon Handmade'de sabit bir komisyon oranı belirlemişler. %15 şeklinde. Siz yine Etsy'de olduğu gibi ürünleri listeliyorsunuz. Satış geldikçe gönderebilirsiniz. Bu şekilde çalıştığınızda zaten sadece %15'lik bir komisyon alıyor. Ama Amazon'un biliyorsunuz FBA diye bir sistem var. Ürünleri deposuna gönderip de satış yapabilirsiniz. Orada zaten FBA ücretlerini de sizden alacaktır. Genel itibariyle Amazon Handmade bu şekilde bir hesap açılışı, başvuru aşamasını göstereyim size. Ondan sonra Amazon Handmade'de neler var, ne satabilirsiniz onlara bakalım. Öncelikle dediğim gibi Amazon Handmade'de satış yapmak istiyorsanız profesyonel bir satıcı hesabı sahibi olmanız lazım. Onu açtığınızı farz ediyorum. Bunu açtıktan sonra önce ben kendi satıcı hesabıma giriş yapıyorum. Amazon hesabıma giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra burada bakın Apply Now var. Buraya tıklıyorum. İlk planda karşıma çıkan şu aslında. Hangi platformda, hangi pazar yerinde bunu yapacaksınız diye soruyor. Burada tabii ki 3 platform birbiriyle birleşik. Yani United States, Kanada, Meksika, Avrupa'da birleşik. Bunu biliyorsunuz zaten. Ben mesela Amerika için başvuru yaptığımı söylüyorum ve Get Started diyorum. Burada bazı hani handmade nedir, nasıl yapılır, hani bu konuyla alakalı bazı konulardan bahsetmişler. Aşağı doğru geliyorum ve bize bazı sorular soruyor. 5 aşamalı bu sorulara cevap vererek başvurumuzu yapacağız şimdi. İsim, soyisim, e-mailinizi giriyorsunuz. Buralar hani basit konular. Sizinle alakalı sorular aslında burada. Hani tek başınıza mı çalışıyorsunuz? 20 çalışandan az bir çalışanınız mı var? Yoksa bir maker topluluğu musunuz? Bunu soruyor. Diğerse diğeri tercih edebilirsiniz. Buradaki konularla alakalı cevaplar, şıklarla alakalı sağ tarafta açıklamalar da var. Bunlardan herhangi birisi, yani sizin durumunuza göre bunları tercih edebilirsiniz.
Bir sonraki aşama işinizle alakalı konuları soruyor. Yani bu işi siz mi yapıyorsunuz? Biriyle ortak mısınız? Bu aşamada bazı sorular var. İlki, yani bunu benim ürünlerim handcrafted. Yani tamamen el yapımı. Bunu soruyor. Elde değiştirilme. İkinci aşamada hand altered diye geçiyor. Bir ürün var ama siz buna yeni bir dizayn eklediniz ya da bir aşama eklediniz. Bunu seçebilirsiniz. Ama bir diğer aşama işte ben ürünlerin sahibi ben değilim ama her birine müşterilerin mesela ismi istiyorlar. İsmin üzerine yapıyorum gibi. Bunu seçebilirsiniz. Bu şekilde aslında sorulara bakarak cevaplar vermeniz lazım. Ürünlerle alakalı ve design, tasarım sürecinizi burada anlatıyor. Yani siz mi yapıyorsunuz, başkası mı yapıyor? Buradaki aşamalara baktığınızda sizin kendi durumunuza göre bunu seçmeniz lazım. Ürünün ne kadarını siz yapıyorsunuz, ne kadarı başkası. Mesela işte %75'ini ben yapıyorum. %50 ile 74 arasını ben yapıyorum. Diğerini başka birisi yapıyor. Yani bu aşamaları siz daha iyi biliyorsunuz tabii ki. Amazon Handmade dışında aslında custom tarafı da var Amazon'un. Yani kişiselleştirilmiş, özelleştirilmiş bir ürün satmak istiyorsanız illa bu handmade olmak zorunda değil. O zaman da Amazon Custom programına üye olabilirsiniz. Burada da normal mass produced, yani toplu üretilmiş ürünleri de siz customize edebilirsiniz. Yani ürün üzerine isim veya işte başka bir resim, bunları yapabilirsiniz. Burada bir problem yok. Bunun için Amazon Custom diye bir konu var. O konuyla alakalı da özelleştirilmiş ürünü satmak istiyorsanız orada da bir video hazırlayacağım. Custom başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu zaten anlatacağım. Burada handmade kategorisinden ilerliyorum. Devam ediyorum. Burada bizim sürecimizi anlatmamızı istiyor. İlki şu, üretim sürecinde hangi materyalleri kullandığımızı soruyor. Tişörtse işte şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum. Aşama aşama hangi materyalleri, hangi araçları ve teknikleri kullandığımızı soruyor. Bunu siz Türkçe yazıp isterseniz ChatGPT'den İngilizce'ye de çevirtirebilirsiniz. Buraları İngilizce yazmanız lazım. Şurada örnekler var zaten. Hangi teknikleri kullanıyorsunuz ve işi nasıl yaptığınızı soruyor. En baştan sona fiziksel olarak bu ürünü üretmeniz en baştan sona kadar ne kadar zamanınız alıyor? Mesela işte 24 saat ya da 8 saat, 5 saat. Bunu tam olarak burada yazmanız lazım. Yine örnek var burada. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa, ya ben ürünümü şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, işte şu da eklenmesi lazım dediğiniz konular varsa aslında Amazon'a ne yaptığınızı, nasıl yaptığınızı, ne kadar sürede yaptığınızı biraz detaylı olarak istiyor. Burada da sizin bu sürecinizle alakalı bir videonuz istiyor. Mesela işte sağ tarafta örnek videolar da var. Sizin de görüneceğiniz, ürünlerin de görüneceği, işi nasıl yapıyorsunuz? Mesela bir takı üretiyorsanız nasıl ürettiğinizi veya işte burada bir boyama yapıyorsunuz, bir tişört alıyorsunuz, üzerine bir kendiniz el yapımı elinizle bir şeyler çiziyorsunuz. Bunlar olabilir. Bunun görünümünü istiyor. Nasıl yaptığınızı 3 tane resim buraya ekleyebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Hangi kategoride? Burada yani sınırlı bir kategori var tabii ki. Amazon Handmade'de Amazon'un bütün kategorilerine satış yapamıyorsunuz. Zaten hani birçok ürün de el yapımına uygun değil. Ama el yapımına uygun olan bakın buradaki kategoriler var. Bunlardan hangi kategori sizin için uygunsa, sizin ürünleriniz hangi kategoriye giriyorsa bunu tercih edebilirsiniz. Yani takı satıyorsunuz mesela, jewelry tercih edebilirsiniz. Bunu tercih ederek ilerliyorsunuz.
Daha sonra eğer bu konuyla alakalı işi yaptığınızı anlattığınız bir Instagram, Facebook, TikTok hesabınız varsa bunu istiyor. Başka bir online platform Etsy gibi veya Shopify gibi kendi siteniz varsa bunları istiyor. Belki ürünlerinize bakıyor bu süreçte. Amazon FBA sürecini biliyor musunuz? Onu soruyor. Yani yes diyebilirsiniz bence. Amazon kendi platformunu kullanmasını, FBA sistemini kullanmasını her zaman önerir. Burada yes diyebilirsiniz. Yani şu an ürünler satıldıkça siz üretiyorsunuz. Bir problem yok. Daha başka aşamalara geçtiğinizde belki de Amazon deposunu kullanmak isteyeceksiniz. Bunun için FBA sistemini de önerebilirim. Bizi nasıl duydunuz diyor. Yani herhangi birisini tercih edebilirsiniz. Bu da yine anket aslında. Google yazabiliriz. Bu aşamaları bitirdiğinizde onayladıktan sonra Submit Application dediğinizde aslında bu bir onaya gidiyor. Amazon sizin bu verdiğiniz verilerin hepsini inceliyor. Yani bu satıcı iyi bir satıcı mı, handmade mi, el yapımı mı, ne kadarını kendi üretiyor. Bunları analiz ettikten sonra size bir mail atıyorlar. Onaylandıysa zaten artık handmade ürünler listeleyebiliyor hale geliyorsunuz. Listeleme ile alakalı da merak ettikleriniz varsa handmade nasıl ürün listelenir yorumlarda yazabilirsiniz. Bu konuyla alakalı da başka videolar çekebilirim. Ama onaylandıktan sonra handmade ürünler satabiliyor hale geliyorsunuz. Eğer onaylanmadı diyelim, reddedildi. Bazen de böyle oluyor. Yani yeterli bilgiyi alamadık sizden gibi bir dönüş alabiliyoruz bazen. Burada da şunu yapın. Yani o ilk mesela 3 tane fotoğraf koydunuz ya, mesela videonuzu, fotoğrafınızı, daha fazla video, daha fazla fotoğraf çekerek yaptığınız işi iyi bir şekilde anlatın ve güzel bir mail hazırlayıp gönderdiğinizde bu sefer açılacaktır. Yani genelde böyle oluyor. Eğer reddedilirseniz bu şekilde onaylanması için olayı daha çok anlattığınız video, fotoğraflarla desteklediğiniz, el yapımı yaptığınızı gösteren videolar, fotoğraflar göndererek işi de anlattığınız açıklamalar yazarak gönderdiğinizde bu sefer onaylanacaktır. Bu şekilde handmade başvurusu kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz. Peki hani ne satacaksınız? Yani Amazon.com'a girdiğinizde handmade ne ürünler var? Buna hemen hızlıca bakalım. Bakın burada şu tarafta bir kategoriler var zaten bakın. Handmade kategorisini seçerek ilerleyebilirsiniz. Bestseller'lara bakalım. Yani en çok hangi ürünler satıyor diye baktığımda sol tarafta handmade'i seçiyorum bakın. Handmade products. El yapımı ürünlerde hangi ürünler daha çok satıyor? Buradan inceleme yaparak hangi ürünleri siz de satabilirsiniz? Bunlara bakabilirsiniz. Tabi burası mesela genel sıralama. En çok satandan en aza doğru yapılan bir sıralama. Siz kendi kategorinize bakabilirsiniz. Yani mesela Home and Kitchen kategorisinde el yapımı neler satılıyormuş diye hızlıca bakabilirsiniz burada. Burada çok satanlar üzerinden bence araştırma yapılabilir. Bu konuda da hani ben bazı markaları, bazı mağazaları buldum Amazon Handmade'de iyi satan. İsterseniz bunlarla alakalı da hani detaylı videolar yapabilirim. Yani Amazon Handmade'de hangi ürünler çok satıyor, biz hangi ürünleri satabiliriz? Bunlarla alakalı da yeni videolar yapabilirim. Ama ben Amazon Handmade'de bir fırsat gördüğüm için sizlere anlatmak istedim. Etsy'de satış yapanlar da zaten alternatifler arıyorlar. O yüzden Amazon Handmade bence bu iş için en iyi alternatiflerden bir tanesi. Hatta bence en iyisi diyebilirim. Çünkü bu handmade kategorisinde çok da fazla bir platform yok. Ama Amazon bence zaten aylık trafiği sadece Amerika'nın 2,5 milyar, büyük bir AVM olarak düşünebilirsiniz. Burada sizler de satış yaparak handmade ürünler satabilirsiniz. Burada da yine satıldıkça gönderecek bir modelde ilerleyebiliyorsunuz. Amazon'da handmade dışında custom program da var. Yani özelleştirilmiş ürünler de satabileceğiniz ayrı bir Program da var. Onu da gelecekte anlatabilirim. Bu şekilde Amazon'da Handmade başvurusunu kolaylıkla yapıp Amazon Handmade'de satışa başlayabilirsiniz. Sorularınız varsa aşağıda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.